31 Mayıs 2024 Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları, sizin geçmişte başardığınız işleri görünce size hayranlığı bir kat daha artan birisi var. Sevgili Boğa burçları, 5 Haziran tarihine kadar çevrenizde burcu yay ya da başak olan birisi size bir itirafta bulunacak. Sevgili İkizler burçları, çözümü zor olan birçok olayı bir kararla sonuçlandırabilirsiniz. Sevgili Yengeç burçları, o aralar bol bol rüyasında sizi gören birisi var. Sevgili Aslan burçları, bugünlerde daha önce hiç olmadığı kadar sevildiğinizi hissedeceksiniz. Sevgili Başak burçları, sizi eskisinden çok daha fazla beğenen ve ilgisi sadece sizin üstünüzde olan birisi var. Sevgili Terazi burçları, aşkınızın hüzünlü bir hikayesi var gibi ama sonu mutlu olacak. Sevgili Akrep burçları, sizin bulunduğunuz konum ona çok çekici gelecek. Sevgili Yay burçları, çevresindekiler tarafından size yakıştırılan birisi var. Sevgili Oğlak burçları, hiç tahmin etmediğiniz insanlar sizin sosyal medyanıza her gün bakıyor. Sevgili Kova burçları, sizin kendi doğrularınıza göre hareket etmeniz, size layık olmayanlarda işe yaramasa da doğru kişilerde karşılık buluyor. Sevgili Balık burçları, size ulaşmak için bazı planlar yapıyor, bunu fark edeceksiniz. Günün sözü. En iyisi sevinmeyi öğrenelim, böylece başkalarına acı vermeyi ve acıları düşünmeyi unuturuz. Koç burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede sizin geçmişte başardığınız işlerin ve başarıların bir kişi tarafından görüldüğü ve bu kişinin size olan hayranlığının daha da arttığı ifade ediliyor. Geçmişteki başarılarınız, karşınızdaki kişinin gözünde sizin değerinizi ve yeteneklerinizi daha da yükseltiyor. Geçmişte başardığınız işler, sizin hakkınızdaki izlenimleri ve imajınızı şekillendirebilir. Bu başarılar, sizin gücünüzü, yeteneklerinizi ve azminizi göstererek karşınızdaki kişide etkileyici bir izlenim bırakabilir. Bu nedenle, geçmişteki başarılarınızı paylaşmak, size olan hayranlığı ve ilgiyi artırabilir. Karşınızdaki kişinin size olan hayranlığının artması, sizinle olan ilişkisinde daha derin bir seviyeye ulaşmasına ve sizinle ilgili olumlu düşünceler geliştirmesini sağlayabilir.
Boğa burcu yorumu açıklaması. 5 Haziran tarihine kadar çevrenizde burcu yay ya da başak olan birisi size bir itirafta bulunacak. Bu kişi, size olan duygularını açıklamak, sizi daha yakından tanımak veya bir adım atmak istiyor. Bu itiraf, sizi şaşırtabilir veya sevindirebilir. Bu durumu fark etmek, karşılık vermek ve iletişimi sürdürmek önemlidir. İki taraf arasında açık ve dürüst bir iletişim kurmak, duyguları paylaşmak ve birbirinizi anlamak önemlidir. İkizler Burcu yorumu açıklaması. Kararlılık ve azimle yaklaştığınız zor olayların üstesinden gelebilirsiniz. Belki de çözümü bulmak için alternatif bir yaklaşım veya bakış açısı gerekebilir. Kendinize olan inancınızı ve çözüm odaklı düşünme yeteneğinizi kullanarak zorlu durumların üstesinden gelebilirsiniz. Yengeç Burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede sizinle ilgili olan birisinin sık sık rüyalarında sizi gördüğünden bahsediliyor. Rüyalarda sık sık bir kişinin görülmesi, o kişiyle ilgili duygusal bağın güçlü olduğunu veya kişinin bilinçaltında sizinle ilgili düşüncelerin yoğun olduğunu gösterebilir. Rüyalarda bir kişiyi sık sık görmek, bilinçaltında onunla ilgili düşüncelerin ve hislerin sürekli aktif olduğunu işaret edebilir. Bu durumda, sizinle ilgili olan kişinin sizinle ilgili düşüncelerini ve hislerini bilinçaltında sürekli işlediği ve bu durumun rüyalarında kendini gösterdiği anlaşılabilir. Rüyalarda bir kişiyi sık sık görmek aynı zamanda o kişiye karşı duyulan ilgi ve özlemi de yansıtabilir. Bu durumda, kişi sizinle olan bağını ve sizinle ilgili düşüncelerini rüyalarda yaşayarak, duygusal bağı güçlendirmeye ve sizinle olan ilişkisini daha da anlamlı hale getirmeye çalışabilir. Aslan Burcu yorumu açıklaması. Bugünlerde daha önce hiç olmadığı kadar sevildiğinizi hissedeceksiniz. Çevrenizdeki insanlar size karşı artan bir sevgi ve ilgi gösterecek. Size olan hayranlık ve sevgi dolu duygular daha net bir şekilde hissedilecek. Bu sevgiyi kabul etmeli, değer vermelisiniz. Kendinizi sevilmeye layık görmeli ve çevrenizdeki sevgiyi de paylaşmalısınız. Bu sevgi dolu dönemde kendinizi mutlu hissedecek ve ilişkilerinizi daha derinleştirebileceksiniz. Başak Burcu yorumu açıklaması. Bu ifade, sizinle ilgilenen ve sizi beğenen bir kişinin olduğunu gösteriyor. Bu kişi, sizin özelliklerinizi ve değerlerinizi çok daha fazla takdir ediyor. Onun ilgisi ve hayranlığı sadece sizin üzerinizde yoğunlaşıyor, bu da sizin için özel ve değerli olduğunuzu gösteriyor. Bu durum, ilişkinizin olumlu bir yönde ilerlediğini ve bu kişinin sizinle daha fazla zaman geçirmek istediğini işaret edebilir.
Terazi burcu yorumu açıklaması. Aşkınızın hüzünlü bir hikayesi olsa da sonu mutlu olacak. Belki geçmişte yaşadığınız zorluklar, ayrılıklar veya engeller vardı. Ancak şimdi, bu zorlukları aşacak ve aşkınızı güçlendirecek bir yol bulacaksınız. Siz ve sevdiğiniz kişi, birlikte mutlu bir gelecek inşa etme şansına sahipsiniz. Akrep Burcu yorumu açıklaması. Sizin bulunduğunuz konum, onun için çok çekici gelecek. Siz, kendi alanınızda başarılı ve özgüvenli bir şekilde hareket ettiğinizde, onun ilgisini çekecek ve size daha da yakınlaşmak isteyecektir. Kendinizi olduğunuz gibi ifade etmek ve özgünlüğünüzü korumak, ilişkinizin daha da sağlamlaşmasına yardımcı olacaktır. Yay burcu yorumu açıklaması. Çevresindekiler tarafından size yakıştırılan birisi var. Bu kişi çevresindeki insanlar tarafından sizinle uyumlu ve güzel bir çift olarak görülüyor. Sizinle ilişki yaşamak veya daha yakın olmak isteyen birisi olarak tanınıyor. Bu kişi sizinle olan potansiyel uyumunu gözlemliyor ve size olan ilgisini sürdürüyor. Oğlak Burcu yorumu açıklaması. Hiç tahmin etmediğiniz insanlar sizin sosyal medyanıza her gün bakıyor. Sosyal medya hesaplarınızı takip eden ve paylaşımlarınızı düzenli olarak inceleyen insanlar olduğunu bilmek sizi şaşırtabilir. Bu kişiler, sizi ilgiyle takip ediyor, paylaşımlarınıza dikkat ediyor ve sizinle bağlantıda kalmak istiyorlar. Sosyal medya aracılığıyla iletişim kurma ve paylaşımlarınızla onları etkileme şansınız olabilir. Kova burcu yorumu açıklaması. Sizin kendi doğrularınıza göre hareket etmeniz, size layık olmayanlarda işe yaramasa da doğru kişilerde karşılık buluyor. Kendi değerlerinize, inançlarınıza ve doğrularınıza göre hareket etmek önemlidir. O bazı insanlarda etkili olmayabilir veya onlara uygun gelmeyebilir, ancak doğru kişilerle ilişkilerinizde daha sağlıklı ve mutlu olmanızı sağlar. Balık burcu yorumu açıklaması. Size ulaşmak isteyen birisi, bunun için planlar yapıyor ve adımlar atıyor. Belki sizinle iletişime geçmek, buluşmak veya size bir jest yapmak için çalışıyor. Bu kişinin çabalarını fark edin ve size olan ilgisini değerlendirin. Açık olun, iletişimi sürdürün ve gelecekte neler olabileceğine dair heyecan duyun. 31 Mayıs 2024 Günlük Astroloji Yorumları.
Koç burcu astroloji yorumu. Sevgili Koç burçları, bugün gerçeklerle yüzleşme isteğiniz oldukça kuvvetlidir ve var olan şartları yükseltmek için büyük bir değişim ihtiyacı duyarsınız. Sezgileriniz de oldukça kuvvetlidir ve bu konuda sizlere yardımcıdır. Yaşamın size sağlamış olduğu şanslara sahip çıkma zamanıdır şimdi. Biriken gündelik işlerinizi kolaylıkla halledebilirsiniz bugün. Yapmak istediklerinizi netleştirin ve kararlarınızdan asla vazgeçmeyin. Arkadaşlarınızın bazı sözleri sinirlerinizin bozulmasına neden olabilir. Şimdi başkalarının ne söyledikleri değil sizin ne istediğiniz önemlidir. Kimsenin sinirlerinizi bozmasına izin vermeden kendinizi yapmak istediklerinize odaklayarak hareket etmelisiniz. İsteyin ve gerçekleştirin. Boğa burcu astroloji yorumu. Sevgili Boğa burçları, bugün sevdiğiniz insan ile ilgili konular gündeminizi etkileyecek. İlişkinizde çözmeniz gereken sorunları masaya yatıracaksınız. Ilımlı olaya özen gösterin. Bugün duygularınızı denetlemek için gayret gösterin. Sevdiğiniz konular ile ilgilenin. Sportif faaliyetler, yürüyüş yapmak ve hareket halinde olmak keyfinizi yerine getirecek. Günün ilerleyen saatlerinde eski arkadaşlarınız ile haberleşebilirsiniz ve keyifli organizasyonlar yapabilirsiniz. İkizler Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili İkizler Burçları, güne heyecanlı başlayacaksınız. Sürpriz haberler alabilirsiniz ve ilginç kişiler ile tanışabilirsiniz. Uzun zamandır görmediğiniz kişiler ile karşılaşmak sizi heyecanlandıracak. Projeleriniz ile ilgili gelişmeler beklediğiniz kadar hızlı olmasa bile olumlu yönde olacak. Bazı karışıklıklar olabilir ve dikkatiniz dağılabilir. Fakat iyimser ve yapıcı bir tavır içinde bulunabilirsiniz. Böylece isteklerinizi gerçekleştirmek için kararlı davranmayı başaracaksınız. Sevdikleriniz sizi destekleyecek ve dostlarınızın yardımı moralinizi yükseltecek. Hem aşk, hem de parasal konulara yönelik hareketli bir dönemdesiniz. Yengeç Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yengeç Burçları, Merkür bugün yakın çevrenizde bulunan insanlarla ilişkilerinizde problemler yaşanabilir.
Onları görmek istediğiniz halleri ile değerlendirdiğinizi fark ederek aslında gerçek yüzlerinin hiç de öyle olmadığını fark ederek ilişkilerinizi sonlandırabilirsiniz. Bu durum hem iş hem de özel yaşamınızda başarıya giden yolda engellerin kalkması ve rahat bir nefes almanız anlamını taşımaktadır. Sezgileriniz oldukça yoğun ve yol göstericidir. Kararsız kaldığınız konularda sezgilerinize kulak vermeniz yeterlidir sizler için. Bu dönemde diyet ve kişisel bakımınız için de oldukça uygundur. Fazla kilolarınızdan kolaylıkla kurtulabilirsiniz. Aslan Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Aslan Burçları, bugün aşk yaşamınızda sevdiğiniz insanların desteği ve güven veren davranışlarıyla ilişkileriniz şu anda olduğundan daha iyi boyuta gelebilir. Beraberliğinden problemler yaşayanlar sakin olun, başkalarının dolduruşuna gelmeden sadece kendi istekleriniz doğrultusunda tavırlar sergileyin. Bu beraberliği yaşayan sizsiniz, kimse sizin duygularınızı ve yaşadıklarınızı sizin kadar bilemez. Ne istediğinize ya da ne istemediğinize kararı siz vermelisiniz. Sizi rahatsız eden konular üzerinde çok net kararlar alabileceksiniz. Mücadele vermekten yorulduğunuz, değiştiremeyeceğiniz olay ve kişilere teslim olmak yerine kendinizi değiştirerek, yaşamınızı yepyeni enerjilerle yeniden yapılandıracaksınız. Başak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Başak Burçları, parasal konulara yönelik yeni beklentiler içine girebilirsiniz. Bazı ev aletleri alabilir, eşyalarınızı değiştirebilirsiniz. Harcama yaparken biraz daha tedbirli davranın. İlişkisi olanlar, sevgilinizle birlikte çok hoş vakit geçireceksiniz. Duygularınızı ona anlatabilir, beraberliğinizi farklı boyutlara ulaştırabilirsiniz. Sevdiğinizde size karşı son derece sıcak ve yakın. Birlikteliği olmayanlar, hoşlandığınız kişi, ona ne kadar değer verdiğinizin farkına varacak. Terazi Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Terazi Burçları, bugün aşk hayatınız, çocuklarınızla ilişkileriniz, hayatın keyifli yanlarını hissetmenizle alakalı konularda, hayal kırıklığı yaşamamak için tedbirli olmanız, sorunlara pembe gözlüklerle bakmamanız gerekmektedir. Huzurlu bir ev yaşamı sürmek, kendinizi güvende hissetmek istiyorsanız öncelikle bunu gerçekleştirmek adına hedefler belirlemeli ve kendi ideallerinize sahip çıkmalı, bilinçaltınızda size baskı uygulayan, geçmişte yaşanan sorunları artık devre dışı bırakmaya istekli olmalısınız.
Akrep Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Akrep Burçları, bugün gökyüzü her konuda pozitif ve çözüm odaklı düşünmenin getireceği faydalı sonuçlara işaret etmekte. Ne geçmişe takılın ne zamanla yarışın, anda kalıp anı değerlendirmeye bakın. Özel yaşamınızda ise bekar ve aşka küskünler, sizler de bu enerjiyle uzun zamandır size ilgi duyan birinin tüm cesaretini toplayarak aşkını itiraf etmesi ile uzun zaman sonra aşkın kutsallığını en yüce hali ile deneyimleyebilirsiniz. Bugün sağlık sorunları olanlar, hayatınızın ikinci baharının kapılarını aralayabilirsiniz. Yay burcu astroloji yorumu. Sevgili Yay burçları, bir taraftan olayların sizi zorladığını düşünebilirsiniz ve yoğun duygular hissedebilirsiniz. Ancak isteklerinizin yaratacağı heyecana kendinizi bırakabilirsiniz. Sabırlı ve sakin davranmayı başaranlar için keyifli bir gün. Dikkatinizi kendinize odaklayabilir ve geleceğe yönelik projelerinizi gerçekleştirmek için harekete geçebilirsiniz. Çeşitli seyahatler yapabilir, kendinizi yenilemek için gayret gösterebilirsiniz. Hareket halinde olanlar arkadaş olabilecekleri zeki ve donanımlı kişiler ile karşılaşabilirler. Oğlak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Oğlak Burçları, uzakta olan bir arkadaşınızdan haber almak istiyorsunuz. Bugün onun yapacağı sürprizle çok mutlu olacaksınız. Maddi konularda biraz daha tutumlu olun. Özel yaşamınızda ise birlikte olduğunuz insanın verdiği sözleri yerine getirememesi, ona olan yaklaşımınızı tamamen değiştirerek ondan uzaklaşmanızı sağlayabilir. Yalnız olanlar, hoşlandığınız kişi herkesten yardım isteyebileceği bir konuda sadece sizden yardım isteyebilir, hazırlıklı olun. Kova Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Kova Burçları, bugün oldukça duygusal ve düşünceli geçecek bir gün. Nedense bugün dokunsalar ağlayacaksınız. Partnerinizle yapacağınız konuşmalarda onu bu özelliğiniz ile derinden etkileyecek ve kendisinde bir iz bırakacaksınız. Ancak partnerinizle sürekli olarak tartıştığınız konuya girmemeye dikkat edin. Bu konuda inatlaşmaktan birbirinizi anlayamıyorsunuz. Yalnız olanlar, hoşlandığınız kişi sizin ona karşı olan duygularınızı anlamıyor olabilir, biraz daha ona yaklaşmaya çalışmalısınız.
Balık burcu astroloji yorumu. Sevgili balık burçları, uzun zamandır hayalini kurduğunuz bir teklif alabilir, bir beklentinizi hayata geçirebilir, hatta uzun zamandır iş arayışı içindeyseniz kabul edildiğiniz müjdesini alabilirsiniz. Bugün dikkat gerektiren konularda hassasiyetle durmalı ve hafta başı için düzenlemelerde bulunmalısınız. Aile hayatınızda ise yakınlarınızla iletişiminiz son derece keyiflidir. İşinizle ilgili konularda sizin yanınızda olup kararlarınızı desteklemeleri sizi oldukça mutlu edecektir. Bugünlerde dikkat etmeniz gereken konu sağlığınız. Sizler ne kadar güçlü bir burcun temsilcileri olsanız da duygusal anlamda yaralandığınızda bedeniniz buna duyarlılık gösterir ve çeşitli rahatsızlıklar ortaya çıkabilir. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.